كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Neyse yapacak bir şey yok. Bir mesele daha var. Kur'an'dan kıl çıkıyormuş biliyor musunuz abi? Duydunuz mu? <laughs> Allah Allah ya. Koronayı önleyen kıl. Lan bizim her yerimiz kıl da bir şey önleyemedik yani. Yok yani her neyse. Bize de çok mesaj geldi bununla alakalı. Hocam Kur'an'dan kıl çıkıyormuş da bilmem ne yapınca şöyle oluyormuş da işte koronayı engelliyormuş da doğru mu doğru mu doğru mu? Bakara suresinin bilmem kaçıncı sayfasında tam yani uydurma olduğu için dikkat etmedim konuya. Sayfanın içinde kıl çıkıyormuş. O kılı bak onu not aldım ha. Neler yapın iyi dinleyin bak. Ya sahtekarlığa bak ya. Allah ya Rabbi ya. Şimdi paylaşılan videodaki iddiaya göre diyor Kur'an-ı Kerim'de birinci sayfayı açıyorsunuz. Daha sonra sayfaları çevirirken sayfalar arasında bir kirpik veya kıl bulacağınız söyleniyor. Ardından bulduğunuz bu kılı su dolu bir bardağa atarak ıslanmasını sağlıyorsunuz. Bardaktan aldığınız ıslak kılı tekrar Kur'an-ı Kerim'in arasına koyuyorsunuz. Bunun ardından koronavirüsüne karşı korunacağınızı iddia ediyor. Bu ne ya? Yemek tarifi mi veriyor baba? Ne yapıyor bu ya? İlk önce soğanları doğruyorsun abicim. Ondan sonra maydanozu karıştırıyorsun. <laughs> Ya arkadaş ya buna inanan bir ton adam var biliyor musun? Ya yok böyle bir şey ya. Abi muhabbetlere bak ya. Bak seviyeye bak. <laughs> Yapan yok değil mi burada? Varsa kalkar gidelim yani. <laughs> Allah Allah. Abi Kur'an'ı kılı al yanına batırıyorsun suya çıkartıyorsun arasına koyuyorsun. Ne oldu? Korona gitti. Hayır memlekette korona da yok yani. Daha korona Türkiye'de yok. Adamlar millete de hasta etti. <laughs> Bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayretsin. Böyle şeylere inanmayın kardeşim. Bak bir zamanlar şey vardı. Annesi içeride Kur'an okurken işte kız içeride son ses ama efekt de var yani. Efekt de var. Baba Allah Allah diyor ama sır kapısı gibi. İşte kız son ses müzik dinliyordu. Annesi dedi ki kızım müziği kapat. Kızı geldi Kur'an'ı yırttı. Kız Kur'an'ı yırtar yırtmaz yanmaya başladı. Annesi kızın üstüne battaniye attı. Battaniye bir kaldırdı. Kız kanguruya dönüşmüş. Kanguru lan ne maymunu? Bildiğin kanguru. Ya hakikaten milyonlar izledi ya. Ben de izledim biliyor musun? <laughs> Ya izledim kardeşim ne var yani Allah Allah yalan mı söyleyeceğim? Abi kız kanguruya dönüşmüş. Aradan birkaç ay geçiyor. Avrupa'da bir tane heykeltıraş böyle bal mumundan heykel yapıyor. Bildiğin o, yani bal mumu heykelcisinin yaptığı bir şey yani. Bildiğin kanguru. Onun da resmini paylaşırım istiyorsan Instagram'da. Abi bak senaryoyu görüyor musun abi? Bak senaryoya bak. Adam müzeye gitmiş, fotoğrafı çekmiş, kangurunun fotoğrafını çekmiş abi. <coughs> Sonra YouTube'a giriyor abi. Ekliyor, çıkartıyor. <coughs> Bir bakıyorsun abi kız kanguruya dönmüş. İnanan var mı? Var abi. Artık anası kızın tehdidi. Bak kanguruya dönersin diyor. Bana dokunma, anladın mı? Böyle bir tane daha vardı. Onu da anlatayım ya, saçmalıklara bak. Bir tane resim, çocuk ölmüş artık, genç bir çocuk. 18-20 yaşında her neyse mosmor.
YouTube kapak fotoğrafında çocuğun resmi var. Kabirden çıkartılan çocuğun hali. Neymiş? Çocuk kabir azabı görmüş. Ulan kabir azabı gören çocuk morarır mı ya? Birincisi zaten kabirde azap bedene değil ruha. Namaz kılmayana ismi kel pehlivan olan bir yılan musallat edilecek. Tırnakları bir aylık mesafeden gelecek, çelikten. Biri vurduğu zaman Uludağ'ı paramparça edecek kadar güçlü bir yılan namaz kılmayan adama sabahtan akşama kadar o azapla azap edecek. Her vurduğu zaman o Müslüman, namaz kılmayan Müslüman yerin 7 kat dibine girecek, çıkacak. Nasıl oluyor bu iş abi? Ulan bu beden buna dayanır mı? Ama kardeşim bakıyorsun adam ya 5 kişiden dayak yemiş, adamı kabre sokmuşlar, anladın mı? Sonra kabirden çıkarmışlar. O da kesin Bağcılar çocuğudur yani, anladın mı? Sopayı yemiştir, inmiştir aşağı. Ya böyle bir şey yok ya. Ya kabir azabı yemiş çocuk, yok dışarı çıkmış da bilmem ne olmuş da. Allah rızası için böyle şeyler duyduğunuz zaman arkasına bir bakın. Anladın mı? Kanguruları gördüğünüz zaman da şey zannetmeyin. Aa bu da herhalde Kur'an'ı yırttı falan demeyin yani. Anladın mı? Bak Avustralya'da öldürdüler bir şey. Hayvanda bir sürü hayvan telef oldu. Ne oldu? Bir deve öldürdüler. 1000 deve her neyse. Allah bir deve için de yapar aynı şeyi. Sen bir deve öldürürsün, Allah Celle Celaluhu senin bütün hayvanlarını helak eder. Ne oldu? Hemen kangurulara sarılırlar. Niye? Para geliyor, para. Lan onlar kangurulara sarılır mı ya? Niye? Turist geliyor, belgesel çekiliyor, kangurulardan para kazanıyor. Milli kaynak bunlar kardeşim. Yoksa bunlar koalaları niye kurtarsın? Niye kanguruları kurtarsın kardeşim? Çok hayvansever olan deveyi öldürmez. Yalan mı kardeşim? Ama işte adam gavur olunca böyle boş boş muhabbetlere inanır abi. Allah hepimize selamet versin. Ha bir daha söylüyorum, bu Kur'an'dan kıl çıktı muhabbeti artık o Kur'an okuyan hacı abi kıllıydı herhalde. O kılı düşmüş artık içine. Bilmiyorum yani, onu peşine artık senaryoyu yazmış. Asım hocam hoş geldin. Maşallah hocam. Şimdi bunları da anlattık.